Evet. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için New York'tayız. Bugün yayınımızı Central Park'tan yapıyoruz. Kılıç Kanat Buğra ile beraber. Kılıç zaten New Yorklu, Washington'lı. Biraz bize ne anlatacak? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu üzerinden Türkiye'nin diplomatik çabasını ve Birleşmiş Milletler'deki reform önerisini anlatacak. Ama ondan önce bugün Cumhurbaşkanımızın hitabı oldu Genel Kurul'da. Genel Kurul'daki mesajlarıyla başlayalım istersen Kılıç. Covid, küresel pandemi.
Yani küresel, tabii küresel mesajların başında zaten konuşmanın hemen başında pandemiye vurgu yaptı Cumhurbaşkanı.
Bütün aslında Birleşmiş Milletler'in gündemindeki en önemli konu başlığı diyebiliriz.
Tabii. Zaten ana hani konu başlığı olarak Covid.
İklim de bir anlamda evet
Küresel problemler arasında ama bu sene tabii Covid'in geçen sene ilk kez 76 senede hani uzaktan yapıldı falan ama hani ne yapılamadığı ilk yıl oldu.
yapılmadı. Yapılamadı, evet.
Onun için büyük bir şok tabii. Birleşmiş Milletler için de büyük bir şok. Şimdi bu senede gündem Covid, salgın hastalık ve bununla nasıl mücadele edileceği. Çünkü evet bazı ülkelerde, Türkiye gibi bazı ülkelerde insanlar 3. aşılarını oluyorlar şu an.
Ama hiç erişemeyen ülkeler de var.
Amerika'da büyük, tabii Amerika'da bazı eyaletlerde %70, %80 aşılamaya ulaşıldı. Ancak dünyanın büyük bir kısmında Covid hızla devam ediyor. Onun için mücadele beklenildiğinden çok daha yavaş ilerliyor şu an. Ve Cumhurbaşkanı da yaptığı konuşmada hem Covid'in oluşturduğu uluslararası düzene ondan bir bahsetti. Yani Covid'in dünyada birçok şeyi değiştirdi. Hiç beklenmedik ama sadece bir şeyleri değiştirmedi, bazı şeyleri de çok açık bir şekilde ortaya çıkardı. Ve bu ortaya çıkardığı şeylerin başında da eşitsizlikler geliyordu. Covid'in hemen başında, Covid'in başlamasıyla birlikte aslında Cumhurbaşkanı bu konuda bazı şeyler söylemişti. Hatırlarsan daha aşı yoktu. Ya dedi aşı, Cumhurbaşkanı bir konuşması sırasında öyle Nisan-Mayıs gibi hatırlıyorum. Ya buna aşı olursa bu aşının küresel bir anlamda tedarikinin sağlanması gerektiği, bununla ilgili herhangi bir mali beklenti içinde olmanın ülkeleri Covid'den kurtaramayacağı.
Tedariki sağlanmalı. Yani girilmemesi gerektiği.
Çünkü o zaman aşı olanlar bile mutasyonlar sebebiyle işte 3. 4. aşı, işte Amerika'da 3. aşıdan bahsediyor.
Evet, ayrıca küresel bir salgın, yani herkes aynı anda bir çözüm üretemediyse bitecek bir şey değil yani.
Tabii. Ya
A ülkesi bitirse yani bütün kapıları kapatmak gerekiyor. Yani o küresel sistemi tamamen Bloke etmeniz lazım bu salgınla lokal mücadele edebilmek için ya da gerçekten aşı gibi bulabildiğimiz en etkili tedbir diyelim ki bu. Bunun bütün küresel tedarikini sağlamak ve bilabedel sağlamak lazım.
Hı hı.
Madem sorumlu bir mücadele sergileyeceğiz. Türkiye dediğin gibi başından beri bunu söylüyor. Bir de başka bir örnek var. Bir aşı yokken neydi?
Hı.
En etkin mücadele yöntemimiz maskeydi.
Maske. Evet.
Maskede de biliyorsun yani ülkeler birbirini neredeyse hani
Tabii, tabii. Ya eşitsizlik hani Covid'in başından itibaren, şimdi Cumhurbaşkanı konuşmasının başında dedi ya, bu bir imtihandı diye. İnsanlık için bir imtihandı ve bu imtihandan hani çok da başarılı olmadı insanlık dedi. Burada şunu gördük. En başından itibaren ne sıkıntısı çekildi? Maske konusunda ülkeler arasındaki eşitsizlik kendini gösterdi hemen.
maske sıkıntısı.
Bazı ülkeler maske bulamadı. Daha sonra solunum cihazları. Solunum cihazlarında o eşitsizlik yaşandı. Şimdi de aşıda yaşanıyor. Türkiye gibi çok az ülke hem işte maske hem solunum cihazı hem de şimdi Türkiye'de işte Cumhurbaşkanı dün bir toplantı yaptı Dış Politika Vakfı ve SETA ile birlikte de. O toplantıda da Turkovac'ın Türk aşısının ortaya çıkması durumunda bunun küresel olarak tedariğinin serbest dağıtımının yapılacağını, bütün ülkelere eşit şekilde dağıtılacağını ve bütün ülkelere eşit şekilde yardımcı olunacağını söyledi.
Dağıtımını.
Bu aslında o Covid'in başında Türkiye'nin uyguladığı yardım politikasıyla hemen hemen aynı.
Devamı.
Tabii o dönemde de işte biliyorsun 150 ülkeye, yaklaşık 150 ülke olması gerekiyor. Türkiye her yardım gereken ülkeye hani kendi halkından aşan, hani kendi biraz daha hani başka ülkelerin depolarda beklettiği maskeleri ve ya şimdi bu tartışma şimdi bu tabii.
Evet, vermedi. Aynen. Hayır, bu İtalya'ya el konulmuştu. İtalya'ya gidecek olan maskelere yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii. Evet.
Türkiye bir de o süreçte çok hızlı hareket etti ve maske üretimini çok hızlandırdı.
Tabii.
Aslında hani ben şöyle bir şimdi post Covid dönemine geçmedik belki ama tabii o ilk dönemdeki kapanma gevşedi bütün ülkelerde.
Tabii.
Haliyle ticaret, işte ihracat hususlarında bir rahatlama oldu ve o kapanmanın arkasından böyle dramatik yükselişler oluştu.
Evet.
Türkiye orada da kendini çok kolay aslında adapte etti.
Evet.
Yani çok hızlı pozisyon alıp işte üretimi arttırıp mesela ihracatta çok ciddi rekorlar kırdı Türkiye. Çünkü işte ta Çin'den gelecek pek çok mal için Türkiye bir merkez ülkeye dönüştü. Alternatif merkez ülkeye dönüştü ve oraya da ayak uydurabildi.
Orada bir şey hem teknolojik anlamda o solunum cihazının biliyorsun o dönemlerde büyük bir kabustu.
Eğer işte Covid, çünkü nereye döneceği belli değildi Covid'in. Covid çok fazla entübe hasta oluşturması durumunda solunum cihazları yetecek mi? Hatta şöyle söyleyeyim ben, Amerika'da hani İkinci Dünya Savaşı sonrasında çıkarılan bazı yasalar savaşla ilgili Kore Savaşı'nda uygulanmaya başladı. Onlar neydi? Bazı işte firmaların, sanayi şirket, büyük büyük teknolojik yarı seferberlik gibi teknoloji şirketlerinin gerektiğinde işte araba üretmeyi bırakıp solunum cihazı üretmesi gerektiği.
El konulabiliyor. Seferberlik politikası. Hı hı.
Değil mi? Kıyafet üretmeyi bırakıp maske üretmesi. Ama Türkiye bunu öyle bir yasaya gerek kalmadan son derece seri bir biçimde üretti.
Kalmadan, evet.
Ve hani dağıtımında da işte özellikle ihtiyaç sahibi ülkelere hemen bunları ulaştırmaya çalıştı. Cumhurbaşkanı konuşmasında işte bu Türkiye'nin yaptığı yardım seferberliğini anlatırken bir yandan da bunun aslında küresel olarak uygulanması gerektiğini, eğer küresel anlamda bunun uygulanmış olması durumunda Covid'le belki de şu anın mücadelenin kazanılabilecek bir noktaya gelmiş olmasını beklediğini söyledi ama bunun da hani realistik olarak tabii tüm ülkeleri bu göreve çağırdı ama özellikle Amerika gibi, Avrupa Birliği gibi, Çin gibi ülkelerin burada hani aşıları üreten ülkelerin burada daha hızlı pozisyon alması oldukça önemliydi.
Evet. Hı hı. Ön alması.
Bu arada Cumhurbaşkanı BioNTech Pfizer aşısını bulan iki Türkiye de işte vurguda bulundu konuşmasında. Bu ilk mücadeledeki ilk başarı öyküsünün iki Türk tarafından verilmiş olmasına da değindi.
Evet, evet. O da tabii Türkiye için bir gurur vesilesi oldu ve biz de şu anda zaten BioNTech aşısında 3.
Tabii. Evet.
dozlara geçmiş olduk. Şimdi ben hani şöyle bir şey ya okuduğum ve gözlemlediğim kadarıyla pandemiyle mücadelede biz şimdi ilk başladığında sanki böyle birkaç ay sonra kapanma bitecek ve hayat normale dönecek zannıyla hareket ediyorduk.
Tabii.
Sonra işte yaz gevşemesi oldu, kışın tekrar bir kapanma geldi ve hani önceki dönemki küresel salgınlara baktığımızda işte İspanyol nezlesi vesaire gibi aslında daha uzun soluklu mücadeleler bunlar.
Tabii.
Yani bir sene, iki sene değil. Belki bu hani tamamen hani izole edilmesi, sönümlenmesi birkaç yıl daha belki alacak. Madem böyle, yani pandemiyle mücadele küresel anlamda bu kadar uzun sürüyor, biz pandemiyle normalleşmiş olarak nasıl mücadele edebiliriz?
Tabii.
İşte ekonomiyi durdurmadan, işte ülkeleri kapatmadan, İşte serbest dolaşımı yasaklamadan vesaire. Çünkü bütün bu süreç aslında bir anlamda insan hakları nosyonuna da zarar verecek ve belki de işte keyfi uygulamalara da kapı aralayacak bir ruhsata dönüşebiliyor kimi ülkeler için. İşte dezavantajlı kesimler daha da dezavantajlı hale gelebiliyor. İşte fakir ülkeler, bu aşılara ulaşma imkanı olmayan ülkeler için çok daha feci manzaralar ortaya çıkabiliyor. Bu anlamda aslında işte Cumhurbaşkanı'nın Birleşmiş Milletler'deki pandemi üzerinden verdiği mesaj, Covid-19 üzerinden verdiği mesaj aslında Birleşmiş Milletler'e dair 10 yıldır işte mütemadiyen devam ettirdiği o işte reform önerisi ve eleştirel yaklaşımını da aslında tahkim eden, onu da aslında şeddeleyen bir açıklama.
Tabii. Ya şöyle, çünkü şu var yani şunu gösterdi. Bu Covid herkesi silkeledi. Ama en çok en güçlü, en muhkem görünen ülkeleri silkeledi.
Evet.
Değil mi?
Ve aslında bir perdeyi kaldırmış oldu.
Tabii perdeyi kaldırdı. İşte geleceğin süper gücü olacak denen Çin'de çıktı virüs. Ve Çin bunu kontrol edemedi. Yeterli birçok uzmana göre de özellikle pandeminin başlangıcında yeterince şeffaf olamadı. Ve bu yeterince şeffaf ve maalesef ben geriye doğru İspanyol gribi, kolera salgınlarına hep baktığım zaman hep olmuş bu. Devletler bazı özellikle ilk hani kaynak devletler bunu saklamış.
Saklamışlar.
Şimdi dünyanın gelecek süper gücü olacak denen Çin'de bu başladı. Değil mi? Bu başladıktan sonra ikinci merkezi Avrupa'ydı. İtalya ve Fransa.
Fransa.
Hatırlıyorsun o zaman İtalya'da doktorlar hangi hastaya entübe edelim, hangisini ölümüne yardımcı olalım, rahatça ölsün diye bunu tartışıyorlardı kendi içlerinde.
Tabii yaşlılar için mesela bu bir şey olarak görüldü.
Tabii gençleri entübe edip yaşlıların ölmesi için yardımcı oluyoruz diyordu hemşireler. Şimdi ikincisi Avrupa Birliği dediğimiz dünyanın en sofistike uluslararası örgütünün çöktüğünü gördük. Değil mi? Daha sonra Avrupa Brüksel'den işte özür dilediler İtalya'dan ama büyük bir güven kaybı.
Evet.
Ondan sonraki merkez Amerika Birleşik Devletleri. Hala var olan en büyük süper güç. Ve Amerika o pandemi başladığından beri hala bir 50 binin altına vaka sayısı olarak hiç düşemedi.
Düşmedi.
Dolayısıyla ondan sonra da yükselen güçler dediğimiz Brezilya, Rusya, Hindistan teker teker bunların hepsinin bir silkelendiğini gördük. Ve bununla birlikte uluslararası örgütler, biraz önce Avrupa Birliği dedim ama aynı zamanda NATO'nun da buna bir hazırlığı yokmuş. Hani biyolojik savaş konseptinden bu biyolojik savaş değil ama burada da bir hazırlık yokmuş.
Hı hı.
Ve Birleşmiş Milletler.
Birleşmiş Milletler'de ilk toplantı bayağı bir sonra yapılabildi Covid'le. Dünya Sağlık Örgütü. Dünya Sağlık Örgütü Mart ayında henüz, yani Dünya Sağlık Örgütü Ocak ayında insandan insana geçiş yok galiba diyordu. Pandemi ilanı Mart'ta.
En kötü sınavı da sanki Dünya Sağlık Örgütü verdi gibi.
Ya Dünya Sağlık Örgütü bir fiyasko yaşadı. Ve Dünya Sağlık Örgütü hani uluslararası örgütler, şimdi Cumhurbaşkanı da Erdoğan da Türkiye'de uluslararası örgütlerin reformu derken bu sadece Birleşmiş Milletler'le ilgili bir durum değil.
Değil.
Temel olarak İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşturulan uluslararası örgütlerde Soğuk Savaş sonrası yeterince reformlar yapılamaması, revizyonlar yapılamaması bu örgütleri çok atıl hale getirdi. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü dediğimiz bir örgüt var ve bu pandemilerde en önemli örgüt. Hani ben geçen gün bir panelde bahsettim. Bir film vardı World War Z diye Brad Pitt'in. Herkes işte Amerikan başkanı, Rus başkanı herkes ölüyordu. Dünyayı Dünya Sağlık Örgütü kurtarıyordu bir virüsten. İnsanları zombi yapan bir virüsten. Şimdi herkes bunu, böyle bir umut halindeyken düşünün artık Hollywood bile umudu <laughs> ulus devletlerden çıkarıp uluslararası örgütlere hani uzatmışken uluslararası örgüt dediğimiz Dünya Sağlık Örgütü'nün ilk bir ay içerisindeki o kritik bir ay.
Çıkartıp.
İşte seyahat yasağına gerek yok, seyahat kısıtlamasına gerek yok. Hatta Mart'ta attıkları bir tweet var. Yani hastaya bakmıyorsanız maskeye de gerek yok gibi bir tweetleri var.
Evet.
Ve şu, bundan bir sorumluluk, bundan bir maliyet çıkmaması. Asıl mesele bu. Ve bu uluslararası örgütler dediğimiz özellikle işte insan haklarıyla, göçmenlerle, çocuklarla ve sağlıkla ilgilenen örgütlerin bir şekilde teknik bir örgüt olması gerekirken o bir diplomatik, siyasi çarkın içine girmesi
İdeolojik, siyasi, evet. Evet, eski Amerika Başkanı da aslında Dünya Sağlık Örgütü'nü bu anlamda çok hedefe koymuştu ve Trump.
tabii Trump.
<chuckles>
Adını unuttuk, gördün mü? Sosyal medya böyle bir şey işte. Twitter yasakladı, adamın adını unuttuk.
Ya biz unutmuyoruz ama şimdi buradan 5. Caddede yürürken Trump Tower'ı görüyorsunuz.
<laughs> Evet.
Biz de İstanbul'da da biliyorsunuz Mecidiyeköy'de 2 tane Trump Tower var.
Şurada bir yerde olacak.
Anıyoruz yani Trump'ı. Şimdi reform önerisi aslında işte bu pandemi meselesinin gündeme gelmesi ne dedik? Aslında Birleşmiş Milletler'e dair reform önerisinin de bir cüzü ve de tam da aktüel bir konu olması hasebiyle bunu daha da önemli hale getirdi.
Tabii. Bir şey ekleyebilir miyim? Yani Cumhurbaşkanı'nın burada hani ifade ettiği şey neden daha fazla karşılık bulacak Ben ona inanıyorum. Çünkü artık bu uluslararası örgütler eskiden çok elit seviyede tartışılan şeylerdi bunlar. İşte dış politika yapıcılar, devlet başkanlarının tartıştığı, sıradan halkın çok da fikir sahibi olmadığı örgütlerdi. Ama şimdi ne oldu? Özellikle bu şeyden sonra, pandemiden sonra özellikle Dünya Sağlık Örgütü ve Birleşmiş Milletler özelinden artık sıradan halkın da konuştuğu bir şey oldu.
Konu hakkında fikir sahibi olduğu, yorum yaptı.
Tabii yani artık sıradan vatandaş da ya bu Dünya Sağlık Örgütü diye bir şey var ama ne yapar?
Bunda Türkiye'nin de bir katkısı var sanki. Yani bu işte son 10 yıldır Türkiye'nin bu Birleşmiş Milletleri adalet ve eşitlik kavramları üzerinden sıkı, sarsıcı bir eleştiriye tabi tutması ve tabii ki işte iletişim teknolojileri artık hani bu bütün o işte elitlerin dizayn ettiği ve tartıştığı o küresel nizamı aslında bütün ulus devletlerin halklarının da gündemine indirmiş oldu.
Hı hı. Tabii.
Bu biraz işte o değişim dediğimiz şeyin bir tarafında da bu var aslında.
Evet.
Yani pandeminin de işte açığa çıkarttığı, görünür kıldığı ama bir taraftan da işte o iletişim teknolojisinin artık böyle hani kılcal damarlarımıza kadar girmesi hepimizi her konu hakkında söz söyleme ve fikir sahibi olma imkanına kavuşturmuş oldu.
Evet. Hı hı.
O yüzden hani hakikaten sürdürülebilir bir
Hı hı.
düzen yok diyebiliyoruz artık.
Evet.
Yani er geç hani o dünya beşten büyüktür sloganı çok hani yerinde ve icbar edici bir slogana dönüştü.
Evet.
Çünkü bu çok konuşulan, farkında olunan bir mesele.
Ya bu dünya beşten büyüktür aslında, bu Covid'de kendini gösterdi işte.
Buradan <chuckles>
Çin Covid'in başladığı yer, Amerika Covid'in ağırlık merkezi, diğer Avrupa Birliği ülkeleri Covid'le mücadele edemeyen bir örgütün üyeleri ve İngiltere hala bu pandeminin ağırlık merkezlerinden biri. Demek ki o 5 ülkenin hiçbiri bu pandemiyle de mücadele etmede de başarılı bir imtihan veremedi.
Evet, evet. Kılıç, pandemiyi konuştuk, konuşmadan geçmeyelim.
Hı hı.
Şimdi Türkiye burada bir kalabalık bir heyet olarak buradayız.
Hı.
Sadece Birleşmiş Milletler gündemiyle de burada değiliz aslında. Belki minik bahsedersin sen. Türk Evi'nin açılışı gerçekleşti dün New York'ta.
Evet.
Birleşmiş Milletler'in hemen karşısında çok uzun süredir aslında Türkiye'nin tarihsel de derinliği olan bir idealiydi diyelim ki. Çok güzel bir yapıya kavuştu, değerli bir yapıya kavuştu. Türk-Amerikan ilişkileri açısından, Amerika'daki Müslüman topluluklar açısından ve Türkiye'nin Birleşmiş Milletler nezdindeki diplomatik misyonu açısından.
Evet.
Biraz da Türk Evi'nden bahsedelim. Süremizin sonuna geldik.
Evet, sonuna geldik.
Şöyle son 2 dakika diyebilirim.
Evet. Ya tabii 1970'lerden itibaren başlayan bir proje. İhsan Sabri Çağlayangil'in Aldığı bir arazi üzerine uzun yıllar küçük bir bina şeklinde hizmet vermiş Türkiye'nin BM misyonu ve konsolosluğunun 2017 yılında temel atılıp artık New York'ta hani önemli gökdelenlerden biri, çok büyük bir yapı haline getirilmesi. Hem sanatsal açıdan içinde yapılanlar, sembol binalardan lale şeklinde bir bina zaten, yine hani Selçuklu motifleri var binanın içinde ve bu binanın içerisinde işte hem BM misyonu hem konsolosluk hem farklı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin misyonu da burada olacak.
Sembol binalardan birisi haline gelecek. Lale şeklinde. Çok güzel.
Bir katı ona ayrılmış durumda ve rezidanslar olacak. Hem Büyükelçinin, BM daimi temsilcisinin hem başkonsolosun orada rezidansı olacak. Onun için hani uzun yıllar var olacak. 10 yıllar belki 100 yıllar var olacak. Önemli bir yatırım ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yurt dışında yaptığı en büyük yatırım.
Yatırım.
Dün de Cumhurbaşkanı o tarihsel derinliği anlatmak için İhsan Sabri Çağlayangil'den itibaren Süleyman Demirel'in de içinde olduğu herkese teşekkür ederek, onları anarak bunun açılışını yapmış oldu.
Süleyman Demirel'den teşekkür ederek.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Hı hı.
Evet, New York'tan tekrar selamlar herkese. Birleşmiş Milletler'de bugün Cumhurbaşkanımızın hitabı oldu. Biz de Kılıç'la beraber gündemi değerlendirmiş olduk.